Yükümüz kadar ağır taşıdığımız sorumluluk. Emanetiniz kadar kıymetli bir amacımız var çünkü. En uzun yolculuklar küçük bir adımla başlamıyor mu hep? Koca koca çınarlar toprağa düşen minik bir tohumla can bulmuyor mu? En uzun gecelerden var mı ulaşamayan sabaha? Damla damla yağan yağmur değil mi nehirleri taşıran? Satır satır yazılmıyor mu her kitap? Hem oku değil miydi ilk emir? Peki neydi okumak? Bir mazlumun gözlerindeki çaresizlik okunamaz mı sence? Ya da küçük bir çocuğun yüzündeki mutluluk? Bir mağdurun kimsesizliğini okuyamaz mısın peki? Muhtaç kalmış bir insanın hüznünü okuyabilir misin? Eller çok olunca yük hafifliyormuş tabii. Siz kıymetli bağışçılarımız sayesinde Türkiye'de ve dünyanın neresinde yaşıyorsa yaşasın, mazlum ve mağdur olan her kimse Hasene Derneği olarak onların yanı başındayız ve yardımlarımızı ulaştırmaya devam ediyoruz.
Evet, hepimizin bildiği gibi pandemi sürecinin başlamasıyla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda İçişleri Bakanlığımızın koordinasyonunda ve Sayın Valimizin emriyle ilimizde kurulan Vefa Sosyal Destek Grubu'nun başkanı olarak görevlendirildim. O günden itibaren de bugüne kadar alanda uygulanan tedbirleri bizatihi yürüttük.
Kaymakamlıklarda kurduğumuz vefa iletişim merkezleri ve gruplarında 7500 arkadaşımızla kaymakamlarımızın başkanlığında 65 yaş üstü vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik çalışmalar yaptık. Bugüne kadar 520 bin tane vatandaşımızın günlük taleplerini karşıladık. 100 bin emekli vatandaşımızın aylık maaşlarını evde teslim ettik. 80 bin tane vatandaşımıza yardım paketlerini evlerinde teslim ettik. 520 bin tane Cumhurbaşkanımızın hediyesi olarak kolonya ve maskeleri vatandaşlarımıza teslim ettik. Ve valilik tarafından da 8 milyon tane maskeyi vatandaşlarımıza ulaştırdık. Bu çalışmaları gönüllü vatandaşlarımızın ve sivil toplum örgütlerinin katkısıyla birlikte gerçekleştirdik. Hasene Derneği de Altındağ Kaymakamlığımızla işbirliği içerisinde yardım paketlerinin vatandaşlarımıza ulaştırılmasına katkıda bulundular. Ben bu ulvi ve kutsal hizmetler için huzurlarınızda hepsine teşekkür ediyorum. Hayırlı çalışmalarının devamını diliyorum.
Evet, bildiğiniz üzere Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde çıkan Covid-19 virüsüyle dünya bir anda sarsıldı. Çok hızlı bir şekilde dünyaya yayıldı. Türkiye olarak bu virüsle Mart ayında karşılaştık. Dünyada sosyo ve ekonomik yıkımlara sebep oldu. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde, ferasetinde, sivil toplum örgütlerimizin desteğinde, devlet kurumlarımızın çalışması ve fedakarlığıyla bu virüsü dünyada en hafif atlatan ülke olduk. Sosyoekonomik etkilerini hafifletmede sivil toplum örgütlerimiz büyük bir yükümüzü aldı. Bu kapsamda Altındağ olarak da Ankara Hasene Sosyal Yardımlaşma Derneği'nin büyük katkılarını gördük. Gıda yardımı, nakdi yardım, sıcak yemek vesaire birçok sosyal yardımda bulundular muhtaç durumdaki vatandaşlarımıza. Yükümüzü hafiflettiler. Allah onları var etsin. O derneğimizin hayırseverlerine teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum.
Gidilecek daha nice yollar, çalınacak daha nice kapılar var. Çünkü bir nasihat hep yanı başımızda.